Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Brawl Stars oynayacağız. Başlıyoruz. Hadi düşmanları bulalım. Neredesiniz düşmanlar? Burada birisi. Sen ne bana ateş ediyorsun? Hadi hadi öldür öldür. Gidelim gidelim, karakola gidelim. Şimdi sandığı da gördüğümüze göre aa, Wi-Fi çalışmıyor galiba. Neyse. Hadi öldürün bunu. Bunu öldürelim. Senin işin bitti canım. Gel buraya. El Primo. Kostümün güzelmiş. Ne, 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 ne? Kaça aldın? Hadi. Neredesin? Saklambaç mı oynuyoruz burada? Ve oyun bitti arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.